Bırakın bana, izleyin.
Sen de al gel.
İyi günler, merhabalar.
Merhaba.
Yalnız mısınız? Yani ikiniz, Alperen ben.
Evet. Yağmur bende.
Eyvallah.
Anana mı soydular lan?
Oğlum
Oğlum sen ne istiyorsun lan bizim anamızdan? Kimse bizim anamıza sövmüyor ya.
Hayır, çok mutsuz geliyor ondan dolayı ne olmuş olabilir?
Ne oldu Kardo?
İsmi Yağmur'muş harbiden ya. Ben yengeye yürüyor gibi hissettim. Çok kötü oldum, gel.
Kardeşim benim. Adam, adam.
Sizden utanıyorum biliyor musunuz? Açılın şöyle. Kıçık kıçık. Çek, çek.
Bak şovunu.
Kızlar merhaba, ben Fatih.
Ay, senin baban nerede? Kayboldun değil mi sen?
Oy oy ne kadar tatlısın, ne kadar tatlısın.
Oy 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 oy. Ay ağlama küçük maymun.
Hastaneyi alalım mı sana?
Ne oldu lan? Anana mı sövdüler?
Çok daha kötü kanki.
Çok daha kötü ne ya?
Bak gel tamam şöyle ağlama, güvenliğe söyleyelim mi?
Gel sonra da buradan gideriz. Böyle küçük çocukları neden alıyorlar böyle kulüpleri, ben anlamadım. Ne kadar ayıptı bir şey.
Beni çocuk sandılar lan.
Fark ettik.
İşin kötüsü 2C'de de çocuk sandılar.
Oğlum sanarlar tabii. 2C ile aynı boydasın.
Sen 1.90 mısın?
Tamam da kardeşim sen biraz daha genç baby face duruyorsun.
Baby face.
O yüzden.
Daha şey
Yağmur geldi lan.
Yağmur geldi lan.
Yağmur geldi.
Yağmur geldi. Ne yapacağız?
Ne yapıyorsun salak salak? <laughs> Yağmur geldi. Tamam dur.
Yaptım. Nereden geldi ki? Gelir oğlum 5 yıl boru mu? Kokumdan bulur o beni.
Lan ne götün başın ayrı oynadı ya. Sabah bana sordu, ben buraya geleceğimizi söyledim zaten.
Sen mi söyledin?
He.
Niye o zaman bakmıyor buraya? Hiç görmezden geliyor.
Kardeşim boş ver. Senin yerini dolduramaz o kız. Senin yerin dolar mı lan?
Dolmaz değil mi Dolmuş lan benim yerim.
Dolar mı?
Dolmuş lan.
Kanka dolmuş.
Bayağı iyi dolmuş lan.
Belki arkadaşıdır.
Ya bebeğim nerede kaldın?
Ya hayatım, kadın kuaförü olmak o kadar kolay mı? Anca çıkabilir.
Ne diyor lan? Ne diyor?
Bilmiyorum ki. Dinleyelim biraz daha yaklaşalım.
Ya sana açık konuşacağım. Senden sonra en iyisini buldum.
Benden bahsediyor.
Eski sevgilisi.
Ha, büyük ihtimal.
Yani buldum. Herkes onu çok övüyordu.
Eski sevgililerim en çok övüyordu onu diyor.
Yani piyasada ondan iyisi yoktu.
Piyasada bizden iyisi yine bizden birisi. <laughs> 2C'den öğrendim kanka çocuk.
Yani ama sonra senin değerini anladım.
Nasıl oldu da anladın benim değerimi?
Ya sen böyle uzun uzun ilgileniyordun. O 2 dakikada yapıp bitiriyordu.
Ben değilim. Vallahi ben değilim. Yemin ederim ben değilim.
Kesin sen.
Belli belli. Baksana yani. Mahvetmiş ya. Mahvetmiş. Seni mahvetmiş.
Mahvetti ya. Bir de benden önce erkekleri kesiyormuş.
Oğlum yok öyle bir şey. Vallahi yok öyle bir şey. Lan Oğlum iyi. Oğlum olabilir böyle bir şey? Tanımıyor musunuz kardeşinizi ya? Vallahi ben değilim.
Oğlum bu geçen gün halayda benim elimi tuttu ya.
Oğlum halay herkes birbirinin elini tutuyor zaten.
Niye pandik atıyorsun lan o zaman?
O ayrı yani, denk geldi.
Ayrı ne? Ayrı ne?
Ben gideceğim konuşacağım ya.
Git konuş lan.
Böyle şey mi olur?
Bize ne Allah Allah.
Yağmur.
Umut.
Umut tabii ya.
Yağmur.
Kim bu?
Tanıştır eski sevgilim. Kadir Umut.
Merhaba.
Ya çek elini. Kim bu? Hemen benden ayrılır ayrılmaz barlara mı geldin?
Umut. Eski kuaförüm. Anladın mı? Kuaförüme geri döndüm. O da işi bitince bir şeyler içelim dedik.
Ben dedim size ben değilim diye.
Allah Allah ya. Hem senin ne işin var burada?
Alperen'in yeğeni takdir almış. Onu kutlamaya geldik.
Aslanım benim, aslan ye.
Helal koçum benim ya.
Hediyeni alacağız.
Aferin.
Ne duruyor böyle?
Duruyor işte.
Ne yapıyor şu an?
Uyuyor, çocuklar da uyur. Bunu artık anla, uyuyan çocuk.
Oğlum onu yapmana gerek yok. Önlük var zaten normal.
Ne bileyim kanka, ben oradan öğrendim ya şey yapayım dedim. Hiçbir şey tut.
Ne yapıyorsun? Ne yaptın?
Yağmur ben seni çok özledim. Saçma sapan bir sebepten ayrıldık zaten. Gel barışalım.
Kusura bakma, benim sevgilim var.
Nasıl ya?
Vallahi mi? Biliyordum lan. Vallahi biliyordum. Bir gün böyle bir şey yaşayacağımızı biliyordum. Evet lan sevgilisi var. Hayırdır? Hayırdır? Hadi yürü gidelim.
Ya Kadir ne yapıyorsun ya? Ben beni kıskansın diye öyle söyledim. Benim sevgilim falan yok.
He. Ben de kıskansın diye yaptım ya. Manyak. Ben de kıskansın diye yaptım. Arkadaş arkadaşa şey yapar ya böyle bu şekilde.
Yürü git lan buradan. Aşkım ben seni çok özledim. Vallahi anlatacağım. O kız bizim kiracımız. Benim öyle bir ilişkim yok onunla.
Gerçekten.
Vallahi yok ya.
Ben de seni çok özledim.
Ya barışalım o zaman.
Barışalım.
O zaman gidelim hadi. Tamam.
Gidelim aşkım.
Biz gidiyoruz kanki.
Biz gidiyoruz.
Yoyuz ne?
Vallahi içim böyle
Rezil bir an, rezil bir an yaşandı. Rezalet.
Rezalet, iğrenç, cilveleşme.
Rezalet. Ne oldu lan?
Ayrıldık.
Boş ver, zaten yolluydu o kız.
Oğlum ne diyorsun lan? İşi varmış gitti, akşam buluşacağız.
He.
Tüh sana yazıklar olsun ya.
Ağzımdan kaçtı, pardon lan.
Ama yani olacak şey değil.
Ha öyle değil. Hani yola gidiyor falan diye anladın mı?
Evet, evet.
Hani tabii canım, yoksa nedir yani?
He tamam.
Aynen kanka.
Ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapıyoruz diye bir şey yok. Vallahi ben dersi astım da geldim kanka. Beden dersi, son iki ders. Hadi gidelim.
Biz de gelek.
Ha gelin lan.
Buyurun.
Hadi yürü.
Top oyna.
Buyurun top oynarız.
He.
Ay yapma şunu git ya.
Başlıyor şimdi mutfakta.